Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Köy mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün peynir sezonunu açıyorum. Havalar serinledi. Peynir yapabiliriz şimdiden sonra. Sıcakta güzel peynir olmuyor. Bugün çiğ sütten tam yağlı peynir yapacağız. Salamura peyniri. Sütüm geldi, süzdüm. Kendi ısısına otuz altı derece, otuz altı buçuk civarında. Şimdi ben ona şöyle şırdan mayamı hazırladım. Şöyle yarım bardak şırdan mayam taze. Çok keskin olduğuna inanıyorum. İnşallah çok güzel olacaktır. Onu biraz ilk önce süt dökeyim, karışsın ve ilave edip karıştırıyorum, döküyorum. Şöyle ve hemen kapatıyorum ve sofra bezini de örtüyorum. Isısını kaybetmesin. Hazır mayalarla çok çabuk mayalanıyor. Fakat e, şırdan mayasına biraz daha ağır mayalanıyor. Çok fazla da maya koymuyorum. Çiğ süt fazla maya kaldırmıyor. Çok delik delik oluyor. Onu belirtmek istedim. Şimdi bekleyeceğiz mayalanana kadar. Arkadaşlar benim peynirim çok güzel tutundu. Böyle yeşil suyu çıktı. Bir bakar mısınız? Şimdi ben onu kırıyorum. Şöyle yani parçalıyorum. Suyundan tamamen ayrılsın diye. Ve bekletiyorum böyle. Bir on on beş dakika. Arkadaşlar peynirim çok güzel çöktü. Biraz fazla bekle, bekledim tabii ki. Başka işlerim vardı. Böyle peynirim inince ilk önce mayama su ilave ediyorum. Bir sonrakiye mayam hazır. Şöyle mayamı bırakıyorum bir tarafa ve aktarıyorum. Arkadaşlar şimdi peynirimi süzülmeye bırakıyorum. Şöyle.
Arkadaşlar benim peynirim epey süzüldü. Şimdi şöyle vuruyorum ve ters oturtup şöyle baskı koyuyorum. Baskıda en az dört beş saat bekletiyorum. Arkadaşlar benim peynirim hazır. Şöyle bir kaşık kadar alta koyuyorum tuzumu ve şöyle bezimden çıkartıyorum. Bir bakar mısın ne kadar güzel tutunmuş. Evet, şöyle onu üzerine de tuzluyorum ve istediğim şekilde dilimliyorum. Arzu ettiğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Büyük küçük fark etmez. Bunu iki gün bekleteceğim tuzluda. Sonra salamuraya koyacağım arkadaşlar. Bu videomu A'dan Z'ye yapmak istiyorum. Salamurayı da göstermek istiyorum. Salamurası çok önemli. Burada şeyim var. Peynir altı suyum var. Bir gece mutlaka bekletiyorum. Sonra da onu kaynatıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar on litre çiğ sütten yaptığım peynir tam yağlı sütten hazır. İki gün beklettim tuza. Şimdi salamuraya yatıracağım ama tartmak istiyorum. Şöyle bir bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Kaşar tadında peynir arkadaşlar. Şu, ama tartıyı açalım. Evet. Şimdi dolduruyorum. Bakalım. Suyu da ayrıldı. Kemiksiz ne kadar peynirimiz olacak. Evet. bir kilo yedi yüz kırk beş gram.
bir kilo yedi yüz kırk beş gram arkadaşlar. Ve baskıda da baya bir suyu ayrıldı. Nasıl onu şöyle iç içe koyuyorum. Yani çok fazla ayrılmamış tuzladıktan sonra. Mutlaka tuzla bekletiyorum. Şimdi sıra geldi salamuraya. Evet arkadaşlar, şimdi geldi sıra salamuraya. Şöyle bir su bardağı tuz koyuyorum, dolu dolu turşu tuzu ve sekiz bardak da su. dört, beş kaynatılmış su arkadaşlar, çok sıcak. altı çok sıcak bardağım soğusun. Şöyle bir kaşık da şeker koyuyorum. Şeker de peyniri erimemesini sağlıyor. Yani sıkmasını. iki bardak daha su koyuyorum. Şöyle. Salamuramın ölçüsü budur arkadaşlar. Şimdi bu suyu soğutacağım. Arkadaşlarım, şimdi suyum soğarken salamura suyum peynirimi dolduruyorum. Şöyle boş yer kalmayacak şekilde. Arkadaşlar şöyle ben peynirimi doldurdum. Benim kavanozum bir on litrelik daha peynir alacaktır. Ama ben onu bu arada salamurasını koyacağım ve iki gün daha bekleteceğim. Tekrar yapıyorum. Bu da benim Mayıs ayından, yirmi beş Mayıs'tan yapılmış keçi peynirim. Fakat bu pişmiş sütten arkadaşlar. Bir bakar mısınız suyu ne kadar billur gibi oldu. Çok sağlıklı. Aynı ölçülerde yapıyorum salamurayı ve çok başarılı oluyor. Tavsiye ederim yapacak olanlara. Şöyle. Arkadaşlar peynirin üzerine mutlaka streç koyuyorum. Diğer peynirlerimi iki gün sonra koyacağım mecburen.
Bu incelikleri paylaşmak istedim sizinle. Ve mutlaka şöyle tarih yazıyorum. dört ay olmadan inmiyorum. Yani açmıyoruz. Ve püf nokta arkadaşlar. Çok sıcaklarda peynir olmuyor ve güzel olmuyor olsa da. Ve verim de az oluyor. Hava serin olduğundan dolayı ben peynir yapmaya kalktım. Şöyle salamuramı da koyuyorum. Yani burada bir bardak tuz var. Salamuramı tamamını koyacağım. Sonra iyi gelecektir. Diğer peyniri de ilave edince. Ve arkadaşlar yazın sıcaklarda fazla peynir de çıkmıyor. Sütlerde verim olmuyor. Ve püf noktada şöyle kapağın üzerine mutlaka streç koyuyorum. Bu kapaklar tuzlu olduğundan dolayı paslanıyor. Bizim e, serin yerde de muhafaza ediyoruz. Siz de serin yerde muhafaza edebilirsiniz yapacak olanlar. Ve bu yirmi beş Mayıs'tan beri hiç açılmadık bir peynir. Onu ben daha bir ay bekleteceğim. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Şahane bir peynir bu keçi peyniri. Tavsiye ediyorum. Benim ölçülerimle, benim tavsiyelerimle yaparsanız yani yanılmazsınız. Çok memnun olursunuz. Şırdan mayasını da yapabilirsiniz. Hazır mayayla da yapabilirsiniz. Ben daha önce hazır mayayla yapıyordum. Son bir buçuk iki senedir neredeyse öyle ilk videolarım tabii ki hazır mayaylandı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Videolarıma abone olmadıysanız olursanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun. Allah'a emanet olun.